Evet, bugün arkadaşlar suyun iyonlaşması pH, pOH konusunu anlatacağız. Nedir pH? Arkadaşlar hidrojen iyonlarının eksi logaritmasına biz pH diyoruz. pH eşittir eksi logaritma H artı. POH hidroksil iyonlarının arkadaşlar eksi logaritmasına ise biz ne diyoruz? POH. Bakın pOH eşittir eksi logaritma hidroksil iyonları. Bir örnek verelim arkadaşlar. 10 üzeri eksi 3 molarlık NaOH çözeltisinin arkadaşlar pH'ini bulun diye bir tane soru sormuşuz. Sodyum hidroksit bir bazdır arkadaşlar. Suya bir sodyum bir tane OH iyonu verir. Başlangıç derişimi 10 üzeri eksi 3, OH derişimi 10 üzeri eksi 3. POH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 3'ten arkadaşlar. Bakın eksi eksi artı yapar. Ne çıktı pOH'ınız? 3 çıktı arkadaşlar. Bir başka sorumuz 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar H2SO4 çözeltisinin arkadaşlar bize pH'ını sormuş. Şimdi H2SO4 suda iyonlaştığında 2 hidrojen bir tane sülfat iyonu verir. Başlangıç derişimimiz 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 ise hidrojen derişimimiz 10 üzeri eksi 2 molar olur. pH eşittir eksi logaritma H artan arkadaşlar. pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 2'den çözeltinin pH arkadaşlar ne çıkar söyleyin bana. 2 arkadaşlar çıkar. Şimdi suyun iyonlaşması ya da arkadaşlar otoiyonizasyonu, kendiliğinden iyonlaşması anlamına gelir arkadaşlar. Suyun iyonlaşması endotermik olup dengede molekül ve iyonlar bir arada bulunmaktadır. Bak ifadeye dikkat edin. Dengede arkadaşlar molekül ve iyonlar bir arada bulunmakta. Bakın ısı gidenler tarafında yani endo entalpisi arkadaşlar sıfırdan büyük, işareti artıdır diyebiliriz. Arkadaşlar oda sıcaklığında tüm çözeltilerde bakın asit, baz, tuz, nötr bütün çözeltilerde oda sıcaklığında hidrojen iyonlarıyla arkadaşlar hidroksil iyonların çarpımı 10 üzeri eksi 14'e eşit. Bu arkadaşlar suyun iyonlaşma sabiti. Bakın bu neymiş? Suyun arkadaşlar iyonlaşma sabitiymiş. Bu sabiti değiştiren bir faktör var. O da arkadaşlar sıcaklıktır. Burada her iki tarafın kologaritmasını aldığınız zaman ya da eksi logaritmasını aldığınız zaman arkadaşlar 25 derecede pH ile pH'ın toplamının 14 olduğunu arkadaşlar söylersiniz. Bakın bu bir dengeydi. Sıcaklığını arttırırsanız arkadaşlar denge sağa kayar. Dengenin sağa kayması hidrojen iyonlarıyla OH iyonlarının derişimini arttırır. Denge sağa kayar. Suyun iyonlaşması artar. Hidrojen ve OH derişimi artar. Suyun iyonlaşma sabiti K su arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır ve sıcaklığa doğru orantılıdır. Büyür. pH ile pOH arkadaşlar azalır diye ifade ediyoruz. Burada arkadaşlar 3 tane bizim grafiğimiz var.
Şimdi hidrojen iyonlarıyla OH iyonlarının arkadaşlar ters orantılığını gösteriyor. Bakın burada hemen arkadaşlar biz çarpıma baktığımızda H artı ile OH'ın ters orantılı olduğunu göreceğiz. Yani hidrojen iyonlar derişimi artarsa OH iyonları ne yapması lazım? Azalması lazım. Bakın burada hidrojen derişimimiz artıyor. Arkadaşlar buradaysa OH derişimimiz artıyor. Birinin arttığı yerde birinin azalması lazım ki arkadaşlar çarpımımız değişmesin. Bu tarafa asitliğimiz artıyor. Bu tarafa arkadaşlar bazımız artıyor. Şurası arkadaşlar nötr bir bölge oldu. Bakın bu da bir ters orantılı grafiği arkadaşlar. Yalnız bu grafiğimiz doğruyken bu grafiğimiz arkadaşlar yanlıştır. Bu grafiğimiz neden yanlıştır? Hidrojen iyonlarının maksimum olduğu yerde OH iyonlarının sıfır olduğunu gösteriyor. Eksen arkadaşlar sıfır ne yapmaması lazım? Kesmemesi lazım. Bu da bir arkadaşlar pH, pOH grafiğimiz. Hocam bu yanlıştır ama bu niye doğru diye arkadaşlar soracak olursanız arkadaşlar hidrojen iyonlar derişim 1 molar olursa pH eşittir eksi logaritma 1'den pH'ımız 0 olur. pH'ımız 14 olur. Yani çözeltilerde pH'i 0 olan ya da pOH 0 olan çözeltiler olacağından dolayı arkadaşlar bu grafiğimiz doğruyken bu grafiğimiz arkadaşlar yanlış olur. 25 santigrat derecede hidrojen iyonlarını gösteren bir skalamız var arkadaşlar. Hidrojen iyonları eksi 1 ile eksi 14 arasında bir skala arkadaşlar. Bakın eksi 1, eksi 2 olduğu yer asit, eksi 7 olduğu taraf nötr, eksi 14 tarafı arkadaşlar baz. Yani sağ tarafa bazlık artıyor, sol tarafa arkadaşlar H artının arttığı yerde asitlik artıyor. Şimdi bir çözeltinin asit mi olduğunu arkadaşlar, baz mı olduğunu ya da nötr mü olduğunu nasıl anlarsınız? Birincisi arkadaşlar hidrojen iyonlar derişimi eğer hidroksil derişiminden büyükse ya da hidrojen iyonlar derişimi 10 üzeri eksi 7 molardan büyük olduğunu söylüyorsa siz çözeltinin arkadaşlar ne olduğunu anlarsınız? Asit olduğunu anlarsınız. Arkadaşlar asit çözeltilerinde hidrojen iyonlarıyla pH'iniz ters orantılı. Ne demek istiyorum? Kuvvetli bir asit çözeltisinde hidrojen iyonları maksimumken arkadaşlar pH minimumdur çünkü ters orantılı olacak. O yüzden asitler de pH 7'den küçük arkadaşlar pOH'ınız 7'den büyüktür. Bunları topladığınız zaman arkadaşlar asitlerde pOH büyüktür, pH olacaktır. Şimdi nötr bir çözeltide hidrojen iyonlar derişimi ile hidroksil iyonlar derişimi birbirine eşittir.
Ya da hidrojen iyonlar derişimi eşittir hidroksil iyonlar derişimine, o da 10 üzeri eksi 7 molara. Buranın logaritmasını aldığınız zaman pH eşittir pOH, o da arkadaşlar ne eşittir? 7'ye eşit olacaktır. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. 25 santigrat derecede olduğunu, oda sıcaklığında olduğunu unutmayın. Şimdi bir çözeltinin baz olduğunu nasıl anlayacaksınız? Eğer hidroksil derişiminin H artıdan büyük olduğunu söylüyorsa, hidroksil derişiminin 10 üzeri eksi 7 molardan büyük olduğunu söylüyorsa çözeltiniz baz. Arkadaşlar hidroksil iyonlarıyla bizim pOH'ımız nasıl orantılıdır? Ters orantılıdır. Kuvvetli bir baz çözeltisinde OH maksimumken arkadaşlar pOH'ınız minimum olacaktır. O yüzden bazlarda pOH'ınız 7'den büyük, 7'den küçük arkadaşlar pH'ınız 7'den ne yapar? Büyük olur. Bunu topladığınız zaman baz çözeltilerinde pH büyük arkadaşlar ne olacaktır? POH olacaktır. Bunu birazdan örneklerle size göstermiş olacağım. Şimdi şöyle bir soru gelecek arkadaşlar size. Bir asit çözeltisine saf su ilave ettiğiniz zaman neler olur? Bir de onu inceleyelim arkadaşlar. Asit çözeltisine saf su eklerseniz bir çözeltiye saf su ilave etmek o çözeltinin derişimini, konsantrasyonunu azaltır. Burada kim fazlaydı? Hidrojen iyonları. Hidrojen iyonları derişimi azalır. OH iyonlar derişimi arkadaşlar ne yapar? Artar. Bakın arkadaşlar hidrojen iyonlarıyla OH iyonları derişimi ters orantılıdır. Yani biri artarsa birinin ne yapması lazım? Azalması lazım ki çarpım arkadaşlar değişmez. O yüzden H artının azaldığı yerde OH iyonlar derişiminiz ne yapacak? Artacak. Arkadaşlar ne yazmıştık? Hidrojen iyonlarla pH'ınız ters orantılıydı. Hidrojen iyonlar derişiminizin azaldığı yerde arkadaşlar pH'ınız ne yapacak? pH'ınız arkadaşlar artacak. pH'ınız artarsa arkadaşlar neyiniz azalır? Söyleyin bana. pOH'ınız arkadaşlar azalır. Bakın pH ile pOH'ın toplamı da 25 santigrat derecede 14'tür. pH'ın azaldığı yer, pH'ın arkadaşlar arttığı yerde neyin azalması lazım? pOH'ın azalması lazım arkadaşlar diyoruz. Şimdi gelelim bir baz çözeltisine su ilave edersek ne olacak? Bazlarda kim baskındı arkadaşlar? Kim fazlaydı? OH derişimi. Ne azalacak? OH iyonlar derişiminiz azalacak. Kim artacak arkadaşlar? Hidrojen iyonlar derişiminiz artacak. Bazlarda OH ile pOH ters orantılı olduğundan OH derişiminin azaldığı yerde neyiniz artar? pOH'ınız artar. pOH artarsa kim azalır arkadaşlar? Söyleyin bana. pH azalır diyoruz. Şimdi bir başka örnek arkadaşlar. 10 üzeri eksi 3 molar HCl çözeltisinin 25 santigrat derecedeki pH ve pOH değerlerini bize arkadaşlar söylemiş. HCl 1 arkadaşlar kuvvetli asittir. Kuvvetli asit olduğundan başlangıç derişimi 10 üzeri eksi 3 ise hidrojen iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 3 arkadaşlar molardır.
Şimdi oda sıcaklığında hidrojen derişimi ile OH derişimin çarpımı 10 üzeri eksi 14'e eşit. Hidrojen 10 üzeri eksi 3 ise sizin buradan OH derişiminiz ne çıkar arkadaşlar? 10 üzeri eksi 11 molar çıkar. pH neydi? Eksi logaritma hidrojen iyonlarından buradan pH'imiz ne çıktı arkadaşlar? 3 çıktı. pH'imiz neydi? Eksi logaritma OH iyonlarından pH'imiz ne çıktı arkadaşlar? 11 çıktı. Zaten pH'i bulunca aslında toplamdan çıkardığınız zaman pH'i size neyi verecektir? pH'i arkadaşlar verecektir diyoruz. Şimdi asit ve bazlarda tesir değeri. Arkadaşlar asit ve bazlardaki tesir değeri suya verilen hidrojen iyonları ya da OH iyonlarını temsil eder. Yani siz tesir değerine bakarak bir asitin kuvvetli mi olduğunu, zayıf mı olduğunu anlama şansınız arkadaşlar yoktur. Sadece verdikleri iyon sayısıdır. Evet. Bakalım tesir değeri 1 olan asitler bakın arkadaşlar. HCl, HBr, HI, HNO3, HCl4, HBr. Bakın bunların hepsi arkadaşlar bir değerli kuvvetli asittir. Bakın HB, hidrojen siyanür ve sirke asidi arkadaşlar bir değerli zayıf asittir. Bakın burada sirke asitinde 4 tane hidrojen var. Hidrojen sayısına arkadaşlar bakmayacaksınız. Suya verdiği hidrojen sayısına bakacaksınız. Önemli olan bu arkadaşlar. İki değerli asitlerden H2SO4 kuvvetli ama diğerleri arkadaşlar bakın iki değerli suya 2 hidrojen veriyor ama arkadaşlar zayıf. 3 değerlerden 3 hidrojen veren arkadaşlar fosforik asitle fosfor asit vardır. Onlar da arkadaşlar birer zayıf asittir diyoruz. Bir değerli bazlara bakıyoruz arkadaşlar. Bakın KOH, NaOH, lityum hidroksit kuvvetliyken burada bizim arkadaşlar amonyağımız nedir? Zayıf bir arkadaşlar bazdır diyeceğiz. İki değerli bazlara bakacağız. Kalsiyum hidroksit, magnezyum hidroksit, stransiyum hidroksit arkadaşlar iki tane OH iyonu veren kuvvetli bazlarımızdır arkadaşlar. Asiti ikiye ayırdık. Bir tanesi kuvvetli asit, bir tanesi arkadaşlar zayıf asit. Bir asitin kuvvetli mi olduğunu arkadaşlar zayıf mı olduğunu nasıl anlayacaksınız? Bir, arkadaşlar kuvvetli asitler suda %100 tamamen iyonlaşır. Zayıf asitler arkadaşlar kısmen iyonlaşır. Kuvvetli asitler suda iyi çözünür. Zayıf asitler de suda iyi çözünür. Burada arkadaşlar söylememiz gereken şu. Yani iyonlaşmakla çözünmek aynı şey değildir arkadaşlar. Bütün asitler, bütün bazlar suda iyi çözünür ama hepsi iyi iyonlaşmaz. O yüzden iyonlaşma yüzeylerine bakarak asitlerin ya da bazların kuvvetli ya da zayıf olduğunu anlayabilirsiniz. Kuvvetli asitler elektriği iyi iletirler. Zayıf asitler elektriği arkadaşlar nasıl iletirler? Az iletirler diyoruz. Bakın bir denklemle belirtmemiz gerekirse Hx 60 suya hidrojen iyonlarıyla X iyonları vermiş. Bakın sudaki iyonlaşma Denklemi arkadaşlar tek ok. Başlangıç derişiminiz 1 molar, hidrojen derişiminiz 1 molar. Çözeltinin başlangıç derişimiyle iyonlaştığı zaman hidrojen derişimi aynıysa siz bunun arkadaşlar kuvvetli olduğunu anlarsınız. HCl asiti suda arkadaşlar çözülmüş. Bakın iyonlaşma denklemi arkadaşlar nedir burada? Çift oktur. HCl'nin başlangıç derişimi 1 molar. İyonlaştığı zaman hidrojen derişimi 1 molardan küçük oldu. Bakın burası önemli. Çözeltinin başlangıç derişimiyle iyonlaştığı zaman hidrojen derişimi aynı olmazsa, başlangıcından küçük olursa siz bu asitin arkadaşlar zayıf olduğunu anlarsınız. İyonlaşma denkleminin çift ok bir denge olduğunu verirse yine anlarsınız. Hatırlarsanız biz dengede şunu söylemiştik arkadaşlar. Dengede girenlerin tamamı neye dönüşmez? Ürünlere dönüşmez ifadesini söylemiştik. Burada Ka var. Ka'mız arkadaşlar bizim asitlik sabitidir ve sadece neyle değişir? Sıcaklıkla değişir arkadaşlar. Ka'yı nasıl buluyoruz? Ürünlerin konsantrasyonlarını girenlerin konsantrasyonlarına bölerseniz size Ka'yı verir. Bu denklem için arkadaşlar hidrojen iyonlar çarpı Y iyonlar bölü H'ye bize neyi verdi? Ka'yı arkadaşlar vermiş oldu. Bakın asitin kuvvetli mi olduğunu, zayıf mı olduğunu anlamanın bir yolu daha var arkadaşlar. Kuvvetli bir asit çözeltisinde saf su eklerseniz iyonlaşma yüzdesi değişmez. Niye? %100 iyonlaşmış arkadaşlar. Daha ne kaldı ki? Bir şey kalmadı. Ama siz zayıf bir asit arkadaşlar saf su ilave ettiğiniz zaman iyonlaşma yüzdesi ne yapacaktır? Artacaktır. Ama asitlik sabiti Ka'nız değişmeyecektir. Neden iyonlaşma yüzdesi artar? Siz su ilave ettiğiniz zaman bakın ürünler kısmındaki hidrojen derişimiyle Y derişimini azaltmış olacaksınız. Denge bunu arttırmak için hangi tarafa kayar? Sağa kayar. Bu yüzden iyonlaşma yüzdesi arkadaşlar ne yapar? Artar diyoruz. Bir notumuz var. Zayıf asitleri kendi içerisinde arkadaşlar kıyaslarken asitlik sabitlerine bakarsınız. Yani Ka değerlerine bakarsınız. Ka'sı büyük olan asitlerin arkadaşlar iyonlaşma yüzdesi ve asitliği ne olacaktır? Daha büyük olacaktır arkadaşlar. Bir örneğimiz var. 0,1 molarlık HX asitinin 25 derece çözeltinin pH, pOH ve iyonlaşma yüzdesini arkadaşlar bulun diyor. Şimdi bakın zayıf olduğunu anlamanın bir yolunu da size arkadaşlar söylüyorum. HX asitinin eğer burada Ka'sı verilmişse Ka'sı verilen bir asit arkadaşlar zayıftır. Şimdi geliyoruz HX İyonlaşmış arkadaşlar. Bir denge hidrojen iyonları ve X iyonları. Bunun başlangıç derişimi 0,1 molar. Biz HX'in arkadaşlar ne kadar iyonlaştığını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için buradan eksi A kadar iyonlaşıyorsa buradan artı A kadar olacaktır. Kalanımız 0,1 eksi A, oluşanlarımız arkadaşlar A ve A. Dengede hatırlarsanız girenlerin tamamı ne yapmaz? Ürünlere dönüşmez. Bakın dengede hem kalan var hem de arkadaşlar oluşan var. Bunu geliyoruz arkadaşlar KA'ya eşitliyoruz. 10 üzeri eksi 7 eşittir A çarpı A bölü 0,1 eksi A. Buradaki A'yı arkadaşlar ihmal ediyoruz. A kare eşittir 10 üzeri eksi 8'den A'mız ne çıktı? 10 üzeri eksi 4 molar arkadaşlar çıktı. Buradaki bulduğumuz A değeri bizim hidrojen derişimimize eşit. Hidrojen iyonlarından 10 üzeri eksi 4 molarsa buradan geçelim. Neye geçeceğim? pH'e geçeceğim. pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 4'ten arkadaşlar pH'imiz ne çıkar? 4 çıkar. Bakın pH'ı bulmak için bir işlem yapmayacağım. Oda sıcaklığında biliyorsunuz ki pH ile pH'ın toplamı arkadaşlar 14 idi. pH'ımız 4 ise pH'ımız kaç olur arkadaşlar? Buradan 10 olur diyoruz. Peki iyonlaşma yüzdesini nasıl bulacağım arkadaşlar? İyonlaşma yüzdesini şöyle bulacağım. 0,1 molarlık asitin 10 üzeri eksi 4'ü iyonlaşırsa yüzde kaç iyonlaşır deyip arkadaşlar buradan x'i buluyorum. X'imiz ne çıkıyor? 0,1 olarak arkadaşlar çıkıyor. Bakın hepsini çözmüş olduk. Acaba tabloda şimdi asitliğimiz nasıl değişiyor? Periyodik tabloda asitliğimiz arkadaşlar nasıl değişecek? Her iki yönde artar. Yani soldan sağa artar. Yukarıdan aşağı arkadaşlar ne yapar? Artar. Biz burada daha çok 7A'yı halojenleri arkadaşlar sorularda karşımıza çıkıyor ve onları görüyoruz. Halojenlerin hidrojenli bileşikleri asidik özellik gösterir. Tekrar ediyorum. Halojenlerin hidrojenli bileşikleri asidik özellik gösterir ve grupta yukarıdan aşağı inildikçe, yörünge sayısı arttıkça, proton sayısı arttıkça, atom çapı arttıkça arkadaşlar neyiniz artar? Asitliğiniz arkadaşlar artar diyoruz. O yüzden burada H'ı en kuvvetli, en zayıf arkadaşlar kimdir? HF'dir. HF zayıf asit, bir cam asididir. Cam etki eden bir arkadaşlar zayıf asittir ama diğerlerinin kuvvetli asit olduğunu arkadaşlar ne yapacağız? Söylemiş olacağız.